Selamlar. Bugün size herkesin merak ettiği bir konudan bilgilendirme yapacağım. Sessizce söylüyorum. Erken boşalma. Tıbbi adı prematür ejekülasyon. Prematür ejekülasyon, erken boşalma nedir? Kaç dakikaya erken denir? Baba böyle bir şey yok. Yani bunun bir dakikası yok. Bizim için erken boşalma nedir biliyor musunuz? Önemli olan bir, en az bir yıldır ilişkiye girdiğiniz aynı cinsel partner olmalı. Bu net. Bir gün onunla, bir gün onunla, bir gün onunla böyle zaten erken boşalırsınız. Bu bizim için hastalık sayılmaz. Bir yıl boyunca aynı partnerle ilişkiye girmenize rağmen partner tatmin olmadan ilişkiyi bitiriyorsanız erken boşalmanız vardır. Partner beş dakikada tatmin oluyorsa siz beş dakikanın altında boşalıyorsanız erken boşalıyorsunuzdur. Partner iyiyse otuz dakikanın altında tatmin olmuyorsa siz yirmi dokuz dakikada da erken boşalıyorsunuz. Genel tıbbi kuralı yok mu doktor bey bunun? Genel tıbbi kuralı var. İntravajinal ereksiyon zamanı dediğimiz bir durum var. İntravajinal ereksiyon, vajina içindeki penisin sert kaldığı süre demek. Vajina içerisinde penisin sert kaldığı sürenin Dünya Sağlık Örgütü standartlarına göre minimum bir dakika ile üç dakika arasında geçmesi lazım. Ama uygun ön sevişme yapmadıysanız, partneri hazırlamadıysanız bir dakika ve üç dakikada zaten düşük süreler ve yine erken boşalmayla, yine hüzünle sonuçlanabilir. Peki erken boşalmanın sebepleri ne? Abi erken boşalmanın sebebi bizim aslında ta çocukluğumuza dayanıyor. Türk toplumları, Orta Doğu toplumları ve Arap toplumlarının cinsel eğitimi kötü olduğundan dolayı bizim erken boşalma sıkıntımız milletçe var. Eğri oturup doğru konuşmamız lazım. Çünkü çocuklarımıza ciddi bir cinsel eğitim zamanında vermiyoruz. Adolesan çağında iyi bir eğitim verse idik zaten şu an erken boşalmayı konuşmuyorduk. Avrupa'da, Amerika'da, Güney Amerika'da ya da İskandinav ülkelerinde neden bu hastalık çok az? Çünkü onların cinsel eğitimi bizim gibi toplumların cinsel eğitiminden maalesef iyi. Bu iyidir, kötüdür, o ayrı bir durum, tartışılır. Fakat ana sorun bu. İkinci sorun, nörosensöryel bozukluklar. Şimdi doktor ne dedi? Nörosensöryel bozukluklar sizin aşırı hissetmeniz demek. Bu aşırı hissiyata özellikle ülkemizde yine çok yapılan bir yanlış var. Yanlış sünnet. Evet, sünneti yanlış yaptırırsanız penisin hassasiyeti artar. Penisin hassasiyeti artınca da erken boşalmayla sonuçlanır. Bakın bu önemli bir detay. Yanlış sünnet erken boşalma yapabilir. Bunu yazalım ya, belki on yıl sonra birisi kullanabilir. Olur mu, bunu yazalım.
İkincisi, kesinlikle ve kesinlikle nörolojik hastalıklar. Nörolojik hastalıklar. Felç değil. Felçliler zaten bu kısımda artıda olan kısım. Çok fazla hissedenler, pelvik ağrı sendromları olanlar, kronik prostatit gibi durumları olanlar. Bunlarda da oradaki nörosensöriyel hassasiyet arttığından mütevellit böyle sıkıntılar gözükebiliyor. Üçüncüsü psikolojik sıkıntılar. Evet, psikolojik sıkıntılar kötü bir cinsel deneyimden sonra açığa çıkıyor. Bu gerek sizin yapmış olduğunuz gayri resmi ilişkiler, gerekse resmi ilişkilerden oluşan sıkıntılı durumlardan kaynaklanıyor. Bu faktörlerin hepsini bir kenara koyalım. Peki bu işin tedavisi yok mu? Anlattın anlattın da tedavisi ne diye merak edenlere söylüyorum. Erken boşalma, doktora uyum sağlarsanız, dediğimi yaparsanız, tedavilere uyarsanız altı ayda aslında çözülebilecek bir problem. Davranışsal terapiler, lokal kremler ve sistemik ilaçlar veriliyor. Bunun yanında bizim hastalara uyguladığımız özel tedaviler de var. Örnek veriyorum sinir stimülasyonu, örnek veriyorum radyo frekans tedavileri. Bunların hepsi erken boşalma için çok yararlı tedaviler. Burada doktora gelmeyi kabullenebilmek en önemli detay. Doktora gelmeyi kabullenebilirseniz aslında erken boşalmayı yüzde elli çözmüş olacaksınız. Eğer doktora gelmeyi kabullenemiyorsanız sorun sizinle beraber mezara kadar gidecek. Onun için gururunuzu kırın. Çok önemli değil. Bence aileniz daha önemli ya da bu yaşantınız daha önemli. Ve mutlaka uzmanından bir destek alın. Erken boşalma ne kadar sosyal bir sıkıntı olsa da tedavi edilebilir bir durumdur. Kendinize iyi bakın. Geçmiş olsun.